Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ana hesabımdayım şu an. Arkadaşlar videoyu çekemedim ama Mayıs'a çıkardım. Aşamalı modda oynayayım şu güzel kutuyu alayım dedim. Mayıs'a çıkardım şeyden. Şu Brawl Pass'taki şu kutulardan, rastgele kutudan, serisinden çıkardım. Gizemli oldu ve Mayıs'a çıkardım. Biraz bugün Maisie ile oynayacağız arkadaşlar. Orada videoya başlamadan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz, hemen tekle oynayacağız. Tekle. Evet. Giriyoruz. İlk oyunumu Mayıs ile yapacağım. İlk defa oynayacağım. Bakalım nasıl oynayacağım. Bakalım iyi oynayacak mıyım demek. 8 bit var, Griff var, Bibi falan var. O tik falan var, bir çok sıkıntı. Bu yani keskin nişancı, sniper yani. Güzel vuruyor bakayım. Üf. Bu bir falan yok eder yani tam. Max var bir tane, Max isimli bir bibi. Ne saçma, Max ne? Bibi hangi karakter? Mane öl. Hadi. Oo arkadaşlar tam isabet. Buna da isabet vereyim mi? Bak. 1 2. Özelliği ne işe yarıyor? Böyle bir şey yapıyor. Ne o? Gelin ha. Hop! Uy! Tam işte öldük ya. Ya şapşal mısın abi? Hemen alalım şunu da. Allah Allah Allah! Sen çok az kaldı. Ya Barış ne yapıyorsun ya? Canımız az kaldı. Ya tamam Mayıs ya, kızma ya. Herkes bak konuşuyor başlıyor. Bak sen ağız burnunu kırarım bak. 8 bit. Lan çekil. Allah! Uy! Ağız burun kıracak bu bizim ağız burnumuzu kıracak. Öldüm. Ama çok zordu ya. 8 bit Mayıs gibi karakterler Mayıs falan çok kolay öldürüyorlar. Diğerleri. Bir tane daha açabilir miyiz? Açarsak da karakter çıkar mı bundan? Ya ben de her zaman yok edeceğini kabullen bak, patlamış mı kafam. Doğru. Saçma biraz. Doğru. Aa, bu ne? Orman Kraliçesi Maisie destansı kostüm. Üf. Aga ben bir mücevherim vardı. Mekanik. Oo, hacker ilk defa hacker'ım olacaktı ama mücevherim yetmiyor. Çünkü ben şey aldım arkadaşlar bakın. Retron'dan aldım ben. Ya dayı oluyor ya, üzülme ya. O neden? Ne oluyor buna da? Biz arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Bu sefer de modumuz ne olsun? Bu sıcak bölgeye gittik. Bu sefer de çift oynayalım bakalım. Ben çift ve tek hesaplaşmayı sevdiğim için. Başlıyoruz. Keşke onu videoya alabilseydim arkadaşlar. Neyse.
Let's stay calm, but think that now you see how it's done.
Ya önemli değil. Şu an videodayız zaten. Ha doğru, hiç oynamadım. Sıfır kupayla video geldik ilkten.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Yenelim arkadaşlar. Evet, yeneceğiz. Dayı sen nesin ya? Mısırlı bir kızsın ya. Mısır ve mız. Aa, espri doy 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 doy. Mısır versene biraz. Ya bay bu benden mısır işte, bak seni öldürürüm bak. Öldür onu bakayım. Ve o bezden. Neden? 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 Barış sesime ne oldu? Ne oldu Meğerse senin sesine? Aa, abi bana bir şey yaptılar. Barış yardım et. <clears throat> Bir tane vuruyorum tamam. <clears throat> Puh. Ah, tamam bir şey oldu. Dayı oldu bendendir. Kimse karşımıza çıkmadı. Sniper. Uy. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bu RT çok robotla benziyor. Allah Allah. Barış? Ne oldu benim sesime? Barış, Barış. Lan ki bizim ne sesi Barış.
Lan oldu.
Mayıs'tiye vur, vur.
Vur, vur, oh, hem dedim böyle.
Oh, vur. Hem sesim böyle hem sniper. Hem sniper vurduk. Allah'ım. Sana vurdum. Sesim düzeldi mi? Merhaba arkadaşlar. Tamam düzeldi. Ha, evet ben düzeldi. Şuraya gıcık oluyorum. Robotlar bazı sesimizi değiştiriyor ya. Doğru ya. Çok gıcık ediyor. Bundan bir şey olmadı herhalde. Oha süper ender oldu bu da. Ender bile kalmadı. Güzel. Neden? Bunun ücretsiz ne var? Ben alacağım mı Bayış? Ya benim için Bayış değil Barış. Doğru. Bak umut kapıda keselim. Allah bir şaka yaptım. Aslında onu sevmiyordum. Ne dedi? Bir şey yok. Arkadaşlar biraz daha mod girelim. Ne çift olun çünkü çift çok eğlenceli. Bir tane iki kişi headshot ileri olsun ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Oyun modumuz gelsin. Başlıyor arkadaşlar. Edgar. Poco bir de Edgar Poco. Can verir Edgar olsun. Ya bayış yeneceğiz. Barış. Kim konuştu? Krombo. Ben. Bom dedin sen. Evet. Krombo olsun çünkü. Tövbe estağfurullah. Kankasın sen değil mi? Evet. Ha, Barış ya. Kim konuştu? Ben Mighty. Sesine ne oldu? Barış senin sesine ne oldu? Abi oh, Barış sesine ne oldu? Benim sesim bir robotlar. Robot diyorum ya. Tövbe. Şunu da kırayım da. Dedim gidiyor. <laughs> Tamam geçti. Bak headshot. Aa. Pan bana ne diyor ya? Senin yüzünden. Sana şey uy. Düştün ya, ne oluyor sana? Maalesef çok iyi de değilmiş arkadaşlar ama karakter karakter olsun. O zaman diğer oyun modumuz geç.
Hadi arkadaşlar. Başla artık ya. Allah bismillah kardeş orada. Oy. Kim önce kıracak yaşarsa? Tabii ki de ben. Bu ben. Herhalde ben arkadaşlar geri çekip izleyin onu. Durdu. İlk tam o yerde tam olduğuna durdurun bakalım kim. Ben aldım ki. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Bilmiyorum. Öyle vurma. Dur mesela bağır. Daha sabır çektim içimden. Abi, bütün ağzımın şey çıktı. Koç. Neden? Allah. Bence ölecek bu enki ölmez. Ölmez. Tankım ben. Video, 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 J, U. Nami, Nami ismi Nami. Mami, Babi, Gadi, Vadi, Sadi, Madi. Whoop, uy. Bura ne? Ben basmışım. Birisi beni öldüremez. Evet öldürmez. Doğru. Uuu, beni öldürün görüyor musun sonra?
It's the motherfucking Eagle Double.
Ben atladım. Kaçıncı atlayışım benim acaba? Okey bir görev var tamamlayamamıştım. Tamamladım mı ben onu? Kişi öldürmek demişti. Yine giriyoruz. Girdik. Doğuk geldi. Bize cin geldi ama elmas. Elmas. <laughs> Tövbe tövbe. Önce ben kırdım. Arkadaşlar bak bunu izlemeniz gerekiyor. Önce benim üzerimde bir oldu sonra o kırdı. Yani çünkü ben kırılınca aldım bir oldu. Bunları öldüremeyeceğim diyormuş. Al et çatını. Al dur. Al et çatını. Al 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 al. Sana et çatını. Valla Maisie'de de vuramıyor çok zor. Seviyorum ama ben Maisie'yi. Güzel karakter bence yani bana göre. Ama Doğu yanıma yaklaşma. Az burun kırarım. Ama internete gider de çok kötü olur Doğu'nun yanında benim şu an. İnşallah gitmez. Gel gel. Hop! Uy! Doğuk al, Doğuk al. Doğuk'u öldürdüm lan.
Köye damladı. Ana hesabımda acaba çıkar mıydı arkadaşlar? Ana hesabım diyorum. Yan hesabım. Ha, yan hesabımda ben çıkarsam var ya şunu. Bir dakika bir dakika. Aa, çok güzel bir bilgi fark ettim herhalde. Bu değil, bu değil. Böyle bakın. Aa arkadaşlar burada ben zaten bende vardı. Eskiden video çekmeye çıkarmıştım bunları ben de. Gel falan. Ama bunun kostümü çıktı. Çıktı. Senin kaçıldı herhalde, evet. Nerede şu Frank'e gitmem lazım. Kaç kere girdik. Hem mısır yiyor arkadaşlar bakın. Evet, mısır yiyor. Şu mısır gördünüz. Arkada da mısır var. Peki ne alaka şimdi dersiniz? Şu mısırı görüyorsunuz şuradaki. Aa mısır. Bir dakika, bence bu mısır üretiyor Frank'e. Frank'e mısır yiyor. Hı. Ama özür dilerim, pardon. Yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Önemli değil ama 2 saniyenin sesim gitti. Niye sesim gitti demeyin çünkü 2 saniye ben yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım. Kodes var. Oy. İyi ki doğdun Barış. İyi ki doğdun Barış. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Barış. Bu bizim başarımız arkadaşlar. Mayıs'a çıkardığımız için. Nasıl şeydi ya? Ya kaldım bak. Headshot yemek isteme ya. Gıcık ediyorsun aklın seni. Gel gel gel. Hop. Bence bir şey mi? Uy. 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 Öldüm. Aga koridor seviyesi olması lazım. Bu videoyu beğendiğiniz like kadar inşallah koridor çıkar. Benim takıma gelir. Belki bu benim takipçi o şey. Bir tekrar daha diyeceğim arkadaşlar. İnşallah adam beni demiyor. Aa dedi. Adam da dedi. Adam da dedi. Adam da dedi. Adim adim. Vallahi adam. Belki sesim oraya uzaklaştı belki oraya. Video 2-3 elden sonra bitiririz dedi. 2-3 el olmadan sonra. Şu harekette simgeleri görüyorsunuz. Bak arkadaşlar bu Adana'nın efsane var. Rico var. Gördünüz. Oha çok yakışıyor be ekrana. Çok hava katıyor. Oha headshot dedim. Burada koydu efsane karakter ama Ender kostüm alıyor. Bu nasıl iş?
Benim bir ekip vardı herhalde hatırladığımız ya kulüpten. Bir tanesi birinciydi de gitti herhalde, öyle bir şey hatırlıyorum. Eski zamandı ya o. Ama kulübüm hala var. Ama o aynı kulüp değil. Kendi kulübümü yaptım arkadaşlar. Kulübe katılmak isteyenlere de göstereyim zaten kulübü de. Hiçbir şey yapamıyorum. Headshot da vuramıyorum. Headshot vurdum. Öldüm. Öldüm öldüm. Diğer özelliğini kullanmadan öldürüyorum. Oha ölmedim lan. Ha, bizim takım arkadaşlar öldü. Oha headshot abi bu headshot'lı nişancı ya işte. Tekli işte adamı. Öldüm. Bence o oyunu öldürür. Alma onları. Adım sosis boji. Sosisli boji yazsana iyiydi ya. Ben sos çektim. Ece ece. Çekebilirdim. Dans mines. Daha yeni doğmadı. Real. Ne diyorsun lan sen? Görev tamamlandı arkadaşlar. Bence yeter. O da yeter dedi artık yani. Ay şimdi hedefimiz bu kupa gelecek bakın. Bu video gelecek. Efsanevi. Arkadaşlar video bitiriyoruz şimdi arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu böyle like diye kırmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.